Aşk dolu günaydın sevgili ruhtaşlarım. Harika bir yerdeyim. Ne kadar güzel değil mi? Sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçek sağduyu sahipleri. Gerçek sağduyu sahipleri asla ümitsizliğe düşmezler. Metin ve sabırlı, sabırlıdırlar. Hiçbir zaman aşırı gitmezler. Taşkınlık yapmazlar. Hiçbir şeye aşırı sevinmezler. Hiçbir şeye aşırı üzülmezler. Gerçek sağduyu sahipleri bozgunculuk yapmazlar. Her zaman iyilik isterler. Kötü duygularını ıslah etmeye çalışırlar. Yaptıkları hatalara pişman olur, hemen ardından bir iyilik yaparlar ve aynı hatayı ikinci defa yapmazlar. Gerçek sağduyu sahipleri kimseye el açıp yalvarmazlar. Kimseden korkmazlar ve kimseden medet ummazlar. Zalimleri dost veya sırdaş edinmezler. Zalimlerin tuzaklarından ötürü tasalanmazlar. Gerçek sağduyu sahipleri düzeni bozmazlar. Karışıklık çıkarmazlar. Doğal dengeyi korurlar. Barışı bozmazlar. Bozanlarla mücadele ederler. Gerçek sağduyu sahipleri yanlışa karşı mücadelelerini haksız ya da yanlış yollarla yapmazlar. Mücadelelerini en güzel şekilde yapar, kötülüğü iyilikle savarlar.
Güzel söz söyler, güzel öğütle doğruluğa çağırırlar. Pis ve kötüyü asla temiz ve iyilikle bir tutmazlar. Gerçek sağduyu sahipleri öfkelerini yutarlar. Kızdıkları zaman bile kusurları bağışlarlar. Kimseyle alay etmezler, kimseyi ayıplamazlar, kimseyi kınamazlar, kimsenin arkasından konuşmazlar. Kusur aramazlar, kusurları örterler. İftira etmezler, laf götürüp getirmezler. Gerçek sağduyu sahipleri merhametli ve yumuşak kalplilerdir. Başkalarının inançlarına hakaret etmezler. Başkalarının inançlarına hakaret edilen topluluklarda oturmazlar. Kalabalıktan kaçınırlar. Kimseyi kötü lakapla çağırmazlar. Böbürlenmezler, büyüklük taslamazlar. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirmezler. Gerçek sağduyu sahipleri tabii bir şekilde tevazu ile yürürler. Yaptıkları iyiliği başa kalkmazlar, şımarmazlar, nankörlük etmezler. Her şeyin kıymetini bilirler. Gösteriş yapmazlar. Gerçek sağduyu sahipleri düşünüp öğüt alır ve akıllarını kullanırlar. Bilgiye değer verirler, bilgi ve aydın olmayı isterler. Sürekli öğrenir ve öğrendiklerini tatbik ederler. Gerçek sağduyu sahipleri duada, varoluştan, geçmişte, ölümden ibret alırlar. Her işin karşılığını bulacağına inanırlar. Gönül huzuru ve vicdan rahatlığı isterler. Gerçek sağduyu sahipleri bollukta da, darlıkta da, kazançlarında da, ihtiyaçlarında da fazlasını iyilik yolunda harcarlar. Kazançlarında ne israf ne cimrilik ederler. Mallarından isteyene ve mahrum kalmışlara belli bir hak tanırlar. Yoksulu doyurur ve yoksulu doyurmaya teşvik ederler.
Gerçek sağduyu sahipleri ellerinden çıkana üzülmezler, isteyerek verirler. Borçlarına sadıktırlar. Emeksiz, haksız kazançlar kaçınırlar. Kumar oynamazlar, mal biriktirmezler, hırsızlık yapmazlar. Gerçek sağduyu sahipleri namuslarını korurlar, insanların mahremiyetlerine saygı duyarlar, kendi evlerinden başka evlere izin veril, verilinceye kadar girmezler. Gerçek sağduyu sahipleri yetimi ve yetimin haklarını korurlar. Adaleti ayakta tutarlar. Hükmettiklerinde adaletle hükmederler. Gerçek sağduyu sahipleri herkesce güvenilir ve dürüst olarak bilinirler. Kendilerini ve inançlarını gizlemezler. Gerçek sağduyu sahipleri yalan yere şahitlik etmezler. Yakınları dahi olsa kimseyi kınamazlar. Yapamayacak şeye söz vermez, gerçekte de yaptıkları şeyi söylemezler. Gerçek sağduyu sahipleri gizli konuşmazlar. Yalana kulak vermezler. Sağlıklı düşünmelerini engelleyecek şeylerden uzak dururlar. Gizli ve karmaşık şeylerin peşine düşmezler. Gerçek sağduyu sahipleri mucize beklemezler. Büyü, falla uğraşmazlar. Haberin doğruluğunu araştırırlar. Kulaktan dolma bilgiyle, zan ve tahminle konuşmazlar. Kesin bir delil olmadan bir şey hakkında münakaşa etmezler. Gerçek sağduyu sahipleri kendi doğrularını başkalarına zorla kabul ettirmeye çalışmazlar. En güzel şekilde öğüt verirler. Hayra çağırır, iyiliği tavsiye eder, kötülükten sakındırırlar. İyi ve güzel şeylerin yayılmasını arzu ederler. İyiliği engellemezler, önünü açarlar. Doğruyu yapmak için destekçi beklemezler.
Gerçek sağduyu sahipleri düşmanlık üzerine yardımlaşmazlar. İnsanların arasını düzeltirler. Aralarına ayrılık sokmazlar. Zalimlere karşı onurlu ve zorlu, birbirlerine karşı alçak gönüllüdürler. Gerçek sağduyu sahipleri kalplerinde birbirlerine karşı kin tutmazlar. Birbirlerini kardeş edinirler, birbirlerinin bağlarını canlı tutarlar. Birbirlerini ziyaret ederler. Evet, gönül dostlarım, sizlere gerçek sağduyu sahipleri insanları anlattım. Biz de gerçek sağduyu sahip insan olmaya gayret edelim. Kalbim sahibine emanet olun. Selametle. Hayırlı Ramazanlar. Rabbim oruçlarımızı, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Amin. Amin. Amin.